Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizin için Illuminati tarafından öldürüldüğü iddia edilen ünlüleri araştırdık. Eminem, Michael Jackson, Bob Marley gibi ünlüler bu sistemin farkındaydılar ve buna karşı mücadele etmek istediler. Eminem dışında hepsi öldü. John Lennon, The Beatles müzik grubunun üyelerinden biriydi. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde Mark David Chapman adlı biri tarafından öldürüldü. Katil The Beatles fanıydı ve Lennon'ı öldürmeden önce ona bir de albüm imzalatmıştı. Lennon'ın barış taraftarı olması ve her zaman barış mesajları vermesi insanları etkiliyordu. Cinayetinin Illuminati emriyle gerçekleştirildiği iddia edildi. Philip Seymour Hoffman evinde aşırı dozdan uyuşturucu nedeniyle ölü bulunmuştu. Açlık Oyunları filmlerinde Capitol'a karşı isyanın lideri olarak oynamıştı. Oynadığı sahnelerde Illuminati'ye karşı birçok mesaj verildiği söyleniyordu. İntihar ederek öldü. Michael Jackson, Illuminati'ye karşı konuşmaya başlayan ilk ünlülerden biriydi. Onların müzik endüstrisini nasıl kontrol ettiklerini anlatmaya başladı. Özellikle buna karşı da bir şarkı bestelemişti. Haziran iki bin dokuz tarihinde Jackson evinde belirgin aşırı dozda uyuşturucudan ölü bulundu. Michael Jackson'ın Black or White klibinde yer alan ve yaklaşık dört dakika süren dans sahnesi sırf seyirciye yeteneğini göstermek için yapılmamıştı. Music Industry Exposed adlı belgeselde bu klibin analizi yapılırken Jackson'ın çok açık bir şekilde bir arınma ayini yaptığı ve şeytanları kovduğu belirtiliyordu. Yine dans sırasında yaptığı figürlerle aynı zamanda endüstrinin patronlarına açıkça meydan okuyordu. Kurt Cobain'in zihin kontrol deneyleri için Illuminati tarafından kullanıldığı öne sürüldü. Cobain, örgütün isteğini kabul etmeyince onlar için bir tehlike haline geldi. bin dokuz yüz doksan dört yılında intihar etti. Amy Winehouse ünlü olduktan sonra uyuşturucuya başlamış ve bununla uzun süre mücadele etmişti. Hatta ölümünden önce vahim bir halde kendinde olmayarak zorla sahneye çıkarılmış ve konser vermesi istenmişti. iki bin on bir yılında aşırı doz uyuşturucu ve alkolden ölü bulundu. Tupac Shakur bin dokuz yüz doksanlarda milyonlarca gencin hayran olduğu bir rapçiydi. Sonrasında birden devre dışı kaldı. Önce tecavüzle suçlandı ancak olayın gerçekleştiğine dair en ufak bir kanıt bulunamadı. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan altı yılında Nevada'da araba içindeyken dört el ateş edilerek öldürüldü. Suçlu ya da suçlular hala bulunamamıştır. Vurulmasından yirmi dakika önce arabası kırmızı ışıkta dururken biri Tupac Shakur'un o ünlü son fotoğrafını çekmiştir. Bu mistik sır ilginizi çektiyse videomuzu beğenmeyi unutmayın. Mistik Sırlar'ın diğer videolarını merak ediyorsanız kanalımıza abone olun.